Doruk'cum.
Uras'cığım. Ya bu şeyi soracaktım ben. 403'te bir hasta vardı. Onun durumuyla alakalı sonuçları çıktı mı diye şey yapacaktım da.
Maral Hanım. Bakabilir misiniz?
Uras hocam tabii.
Kolay gelsin Doruk Hocam.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hain. Kalleş. Utanmaz.
Doruk arkanda farkında mısın? Ne yapıyorsun?
Farkındayım. Doruk'un numarası var mı sende?
Var.
Tamam güzel, ara onu.
Yani aslında kendisi dışarıda. İstersek sesimizi duyurabiliriz ona.
Ben onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Öyle bir şey demiyorum. Sen Doruk'u arıyorsun. Ben Seren'i arıyorum. Gizliden arıyoruz ama numaramızı göstermiyoruz. Tamam.
Ben en son lisede numaramı gizlemiştim. O yüzden nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sen ara, bana ver.
Bir şey de bil, gerçekten bir şey de bil ben. Ben senin neyine kandım acaba?
Neyime mi kandın? Hatırlatayım mı?
Tamam, hatırladım.
Hatırladın mı?
Hatırladım. Tamam, hatırladım. Yapma bir daha.
Sen başlat.
Yapma.
Sen başlat.
Efendim Doruk.
Ha, alo Seren. Uras ile şu an Maral birlikte odadalar. Yani daha bir gün geçmedi ya. Daha bir gün bile geçmeden şu yaptıklarına inanamıyorum.
Ne odası?
Fizyoterapi.
Ya onu mu soruyorum Doruk? Odada ne yapıyorlar diye soruyorum.
Vallahi fizik tedavi yapmadıkları kesin. Seren bak, istersen şu an odaya girip ikisini de yakalayıp adalete teslim edebilirim.
Coşma Doruk, coşma.
Meşgul. Meşgul çalıyor.
Seren de meşgul, tam tahmin ettiğim gibi.
Ne tahmin ediyorsun? Sen neyin peşindesin?
Şu anda hastanenin en zeki adamı karşında duruyor Maral'cığım. Ya birbirleriyle konuşuyorlar şu an.
Sen gerçekten çok zekisin.
Seren.
Bırak rahat etsinler, rahat etsinler, rahat ettiklerini düşünsünler ki Uras'ın ihanetini kanıtlayabilelim.
Tamam Seren. Ben senin için öfkemi dizginleyeceğim. Sen hiç merak etme.
Tamam Doruk, sağ ol.
Kıskandı mı dersin seni?
Yani kıskanmasa bile en azından peşimde olduğumu biliyorum artık.
Şu bakışlarına bak ya. Ne kadar keyif alıyorsun bu durumdan.
Hangi durumda?
Bu durumdan işte kaçma, kovalamaca, ihanet, ihtiras. Bak sana demiştim, adrenalin eksik senin hayatında. Yanılmıyormuşum.
Yanılıyorsun. Yanılıyorsun. Ben Seren'i geri kazanmaya çalışıyorum.
Yani geri kazanınca böyle kafeslenmiş gibi hissetmeyeceksin yine. Sıkılmayacaksın. Öyle mi?
Öyle hissetmeyeceğim. Hı hı.
Yani beni görünce aklına yaşadıklarımız gelmeyecek. Daha fazlasını istemeyeceksin. Beni özlemeyeceksin. Öyle mi?
Yok, özlemeyeceğim.
Siz erkekler niye bu kadar yalan söylüyorsunuz?
Ben yalan söylemiyorum.
Sus artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.